Aşağıda kare biçimindeki yüzeylerin alanları beş desimetre olan sarı renkli ve yedi desimetre olan mavi renkli kartonlar verilmiştir. Bunları not edelim isterseniz. Bu alanı beşmiş, bunun alanı yediymiş. Bu kartonlar dikdörtgen biçimindeki bir levhanın etrafına aşağıdaki gibi dizilmiştir. Bu levhanın eni ve boyu desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevresi kaç desimetredir? Kolay bir soru bu. Bakın yedi. Eğer alan yedi ise bir kenarı kök yedidir. Şurası kök yedi. Kaç tane kök yedi var sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yediyi alacağız ama dikkat edin yediden biraz eksik. Hani yedi aldığım zaman biraz geçiyor şurada bakın. Dikkat edin. yedi biraz geçiyor. Yani ben yedi kök yedi olarak alayım önce bunu. yedi içeriye kırk dokuz olarak gerek. Kök içinde yedi çarpı kırk dokuz. Kök içinde ne yapar? üç yüz kırk üç yapar. Şimdi üç yüz kırk üç neyle ne arasındadır? Dikkat edin on sekiz ile on dokuz arasındadır. on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, on dokuzun karesi işte üç yüz altmış bir. Şimdi ben ne demiştim? Biraz geçtiği için alt sınırı almak zorundayım. Biraz geçtiği için. Alt sınırı aldığım zaman o zaman burası ne olur? on sekiz olur. Karşı tarafta on sekiz olacaktır. Şimdi burayı yapıyorum bakın. Aynı şekilde. Kök yedi, kök yedi, kök yedi. üç tane kök yedi. üç kök yedi. üç kere üç dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Kök altmış üç. Neyle ne arasındadır? kırk dokuz ile altmış dört arasındadır. Bakın burada neyi almam gerekecek? Dikkat edin. Bakın burada biraz eksik kalmış. Şurada gördüğünüz gibi biraz eksiklik var. Bu eksiklik var diye benim üst sınırı almam gerekiyor. Çünkü üç tane kök yediyi geçmesi gerekiyor biraz. Geçeceği için üst sınırı alıyorum. sekiz olacaktır burası. Burası sekiz ise karşı taraf da sekiz olacaktır. Bakın bunları sarının kenar uzunluğunu alarak da sağlamasını yapabiliriz. Sadece burada bir sağlama yapacağım. Başka yerde yapmayacağım arkadaşlar. Yani siz de emin olun diye söylüyorum bunu. Şimdi burada kök beş var. Burada da kök beş var. Kök beş, kök beş. dört tane kök beş oldu. dört içeriye on altı diye girer. Kök içinde on altı çarpı beş, kök içinde seksen eder. altmış dört ile seksen bir arasındadır. Dikkat edin bakın sarı şurayı biraz geçmiş. Biraz geçtiği için benim alt sınırı almam gerekiyor. Üst sınırı alırsam aşmış olurum. Alt sınırı alacağım ki şurada bir yerde kalsın. Alt sınır yine sekiz. Dikkat ederseniz zaten ben karşı taraftan dolayı sekiz yazmıştım. Bu şekilde şimdi bu dört tane toplayacağım çünkü çevreyi istiyor. on sekiz artı on sekiz otuz altı. sekiz artı sekiz on altı. Bunları topladığım zaman arkadaşlar elli iki eder. Cevabım Bursa olur.